Sinir sisteminde sorunlar olan stres, panik atak, anksiyete vesaire gibi rahatsızlıklarda yağ oranı azaldıkça yağ sinir hücrelerini birbirine bağlayan aksonların, yani iplik gibi bağ dokusu birbirine bağlayan aksonları denir. Aksonların etrafındaki kılıfı oluşturuyor. Kılıf. Kablonun etrafındaki plastik gibi düşün. Bu telefonun veyahut da elektrik kablosunun etrafında kılıf olmasa ne olur? Bir sürü sorun olur. Bunun gibi sinir hücrelerini bağlayan aksonların bu kılıf etrafında bir kılıf var. Koruyucu tabaka. Fosfatidilkolin. Çok çok önemli. Bu nedenle biz böyle bir ürün üretmeyi düşündük ama çok çok pahalı olduğu için kendimiz üretmemiz gerekir. Satın alırsak kurtarmaz bu maliyeti dedik ve kendimiz ürettik. Fosfatidilkolin 30 çeşit bitki süperkritikle üretilen bitkisel yağlarla güçlendirdik. Beyinle ilgili bu beyin. Parkinson, Huntington, depre, anksiyete, alzheimer, nörolojik sorunlar için bütün tıbbi bitkilerin birleşiminden oluşan bir fosfatidil süperkritik yağ ürettik. Birleşiminde fosfatidilkolin, zeytin yaprağı ekstraktı süperkritik ama bunların hepsi. Sarı kantron, beynin üretmiş olduğu serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin gibi hormonların ham maddesi, hiperisin, hiperforin içerir. Beynin üretmiş olduğu bu nörotransmitterleri hormonsu madde, yani bunların kalitesini artırır. Kişiyi rahatlatır, relax. Kurt üzümü, çörek otu yağı süperkritik, Hindistan cevizi yağı, çemen süperkritik yağı. Çemen erkeklerde cinsel fonksiyonları artıran. Bununla ilgili klinik araştırması yapılmış. Avustralya Sydney Üniversitesi tarafından androjenik erkeklik hormonları azalan erkekler üzerinde 120 kişi seçilmiş ve onlara çemen süperkritik. Çemen süperkritik de var bizim. Sadece bu erkeklerdeki sorunlar için özel bir yağ. Çemen süperkritik. Bu da cinsel sorunları olanlar için. Androjenik hormonlar, testosteron ve diğer hormonlar yavaş yavaş kalitesini artırıyor. Performansı düşen erkekleri yavaş yavaş eski haline getiriyor. Çemen süperkritik var. Sinirleri, sinir sistemini besliyor. Evet. Hindistan cevizi, çemen yağı, rezene yağı, bağırsaktaki şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, gaz, hazımsızlık gibi sorunlar için. Ekinezya, bağışıklık sistemi güçlendirmek, üşütme, grip, nezle için, zerdeçal, bağırsaktaki kokuşmalara karşı, kansere karşı, karanfil, kandidaya ve diğer mikroplara karşı çok özel bir ürün ürettik.